Herkese merhabalar. Hareketli bir günün ardından yine sizlerle birlikteyim. Dün yorumlarınızın hepsini okudum. Özellikle Bruma konusundaki beklentinizi karşılamak üzere videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi Bruma konusunda dün ben videoyu yayına yükledim. iki dakika sonra falan <clears throat> resmi açıklama geldi. Ben de o videoda diyorum ki ben Bruma'ya herhangi bir kulübün dört buçuk milyon euro vereceğini düşünmüyorum. Veren olursa Bruma'nın <laughs> şansından özür dilerim diyorum. Bu videoda da e, bize Bruma'dan özür dilemek düşüyor. Hakikaten demek ki yarım sezonluk da olsa Portekiz Ligi performansı e, bu teklifi almasına, bu fiyata çıkmasına e, sebep olmuş. Bunu sağlamış. Bu açıdan tebriklerimi iletiyorum. Kendisine e, çok mutlu olduğumu da söylemek istiyorum. Çünkü Fenerbahçe performansı kabul edelim ki hayal kırıklığıydı. Jesus'un ilk transferi olarak gelmişti ve bununla birlikte maalesef e, kadroya dahi alınmadı yarım sezon. Sonrasında Braga'ya kiralandı. Fenerbahçe tarihinin en kötü performanslarından biri. Yani performans bile diyemeyiz. Ortada performans yok çünkü. Bunun ötesinde e, biraz Braga'yı araştırdım. Yani bana çok ilginç geliyor bu durum. Çünkü altı buçuk milyon euro çok iyi bir fiyat. Bruma'nın en yüksek, en top seviyesi Galatasaray'dan Leipzig'e transfer olduğu seviye on beş milyon euro. Sonrasında Leipzig'te düşüyor. P S V'de düşüyor. Fenerbahçe'de dip yapıyor. Braga'daki yarım sezon performansıyla yeniden bu fiyatları buluyor. Hakikaten e, transfer piyasasında az rastlanır bir durum. Bu noktada bence Fenerbahçe yönetiminin e, yaptığı en iyi işlerden biri. Yani bu sezonu e, böyle bir başlangıçla yapmak, hani Bruma'yı altı buçuk milyon euroya satarak başlamak müthiş bir iş. iki bin on dörtten bu yana Braga'nın bir tane sekiz milyon euroluk transferi var. O da Abel Ruiz, yirmi yaşında santrfor, Barcelona B takımından almışlar. Oyuncu İspanya milli takımına kadar yükselmiş bir dönem. Seçilmiş. A milli takıma seçilmiş. Şu anda da Braga kadrosunda halen bu sezon e, görev yapmış. Yani bir yatırım amaçlı bir transfer. sekiz milyon euro verilmesi sebebi bu kısacası. Ama Bruma, Bruma dediğim gibi yirmi dokuz yaşında ve kariyeri Braga'ya kadar düşüşte olan bir oyuncu ama e, bunu vermiş olmaları bence Fenerbahçe açısından hakikaten piyango gibi bir durum. Bu açıdan yönetimi tebrik ediyorum. Eğer Jesus'un da bir katkısı varsa, hani Portekiz'de olan bağlantıları dolayısıyla Jesus'un bir katkısı varsa Jesus'a da teşekkür etmek lazım.
Ee, diyorum ve iki bin on dörtten bu yana altı buçuk milyon euroya aldığı oyuncu yok yani. Hep böyle iki milyon, bir buçuk milyon, üç milyon hep böyle maksimum verdiği bonservis. Genellikle de bedelsiz transferler. Yani böyle bir baktığınız zaman hep böyle minimum bonservis maliyetiyle gitmişler. Ee, neyse ki bu da Fenerbahçe'ye denk geldi. Biraz da Fenerbahçe'nin <laughs> şansı olsun diyelim. Ee, güzel oldu. Ee, böylelikle o kiralık oyunculardan bir tanesinden kurtulmuş oldu. Samatta ve Berisha'nın durumunu da hep birlikte takip edeceğiz. Dediğim gibi Samatta'nın geri dönme ihtimali çok yüksek. Yani geri dönecek Samatta. Şu anda bir talibi yok. Ee, Berisha'nın da Augsburg tarafından opsiyonu kullanılma ihtimali var. Ancak benim sorduğumda kulübe henüz bir e, gerçekleşmiş bir durum yoktu. Bununla birlikte şimdi gelelim güncel konulara. Güncel konuları aslında çok uzatmayacağım. Dünkü videoda da benzer şeyleri anlattığım için tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Arda'nın annesinin attığı tweet dolayısıyla gündem olması söz konusu. Ama Arda artık konu belli. Yani başkanla bir görüşme yapacak. O görüşmenin ardından geleceği şekillenecek. Kalırsa bir yıl daha kalacak. Kalmazsa e, iyi bir kulübe gidecek. Benim tahminim çok yüksek ihtimal Ajax olacak kulüp arkadaşlar. Ajax kulübüne gitme ihtimali var eğer ayrılırsa. Bunu artık kongre sonrasına bırakalım. Cumartesi günü sabah on buçukta bir mali kongre var biliyorsunuz. Arda ile alakalı kararı Başkan Arda birlikte oturup verecekler. İnşallah kalır diyoruz. Ama düşük bir ihtimal olduğunda tekrarlayayım. Ve Arda'nın gelecekle alakalı artık vereceği karar netleşecek önümüzdeki hafta. Çok da fazla üzerine konuşmaya gerek yok. Edin Dzeko konusu aynı şekilde yakın zamanda ben mali kongrede de Edin Dzeko ile alakalı böyle bir sinyal bekliyorum açıkçası başkandan. İşte görüşüyoruz veya belli bir noktaya geldik, bitmek üzere falan gibi böyle bir kürsüde böyle bir ifade kullanabilir. Edin Dzeko ile ilgili görüşümü daha önce söyledim. Doğru bir e, yapılanmayla Edin Dzeko'dan çok büyük fayda alırsınız. Çünkü halen yaşı otuz yedi olmasına rağmen durdurulması zor bir oyuncu. Özellikle ceza sahası içerisinde topla buluştu, buluşma sayısı arttığında tehlike boyutu daha da artıyor Edin Dzeko'nun. Bence Türkiye Ligi'ne de çok uygun bir santrfor. Tabii ki seçeceğiniz teknik direktör de Edin Dzeko'nun e, performansında belirleyici olacak. Şimdi mesela Jesus gibi ön alanda baskı isteyen Valencia'yı, Batshuayi'yi nasıl koşturuyordu? Hani Edin Dzeko'yu öyle koşturamazsınız. Edin Dzeko'ya daha top taşıyacaksınız. Onu ceza sahasında dinlenmiş bir şekilde topla buluşturacaksınız. O zaman size faydalı olur. Ee, tab- ve bu arada tabii ki arka arkaya Avrupa Lig, Avrupa Lig öyle bir performans sergileyeceğini de düşünmüyorum. O mutlaka fiziksel olarak gerileme yaşamıştır.
E, hoca konusu da yine artık salı günü, yani pazartesi gününe kaldı. Pazartesi gününe kalmasının sebebi de mali kongre öncesinde bir adım atılmak istenmemesi. Hiçbir temas yok. Hiç kimseyle hiçbir temas kurulmuyor. Sebebi mali kongreye odaklanılmış olması. Mali kongre sonrasında artık Montella mı olur, Abdullah Avcı mı olur, Sergen Yalçın mı olur, Lucescu mu olur, bunların hepsini değerlendireceğiz. Zaten ilk kontak kurulduğu anda çok kısa sürede haberiniz olacağını tahmin ediyorum. Yani Lucescu dedim ama Lucescu'nun ihtimali dün de ifade ettim. Biraz azalmış durumda. Biraz taleplerinin Fenerbahçe tarafında çok karşılık bulmaması sebebiyle Lucescu ihtimali azalmış durumda. İşte oğlunu acaba projenin içine dahil edebilir mi falan gibi girişimleri olmuş. Fenerbahçe'de çok sıcak bakmıyor açıkçası. Bu yüzden Lucescu defteri bir kez daha kapanmak üzere diyebiliriz. İtalya'dan gelen haberler var. Çok fazla oyuncuyla ilgili e, çok fazla haber geçiyor. Correa ismi, Edin Dzeko'nun menajeriyle aynı menajeri biliyorsunuz. Ve Inter'de geçtiğimiz sezon maç sayısı konusunda, istediği maç sayısına ulaşamaması konusunda yaşadığı sıkıntı ayrılık ihtimalini güçlendiriyor. Correa e, iki bin yirmi iki, yani geçen sezon Inter'e çok ciddi bir bonservis bedeliyle transfer olmuş bir oyuncu. yirmi iki yirmi yedi milyon euro gibi bir bedelle transfer oldu. Ancak hem Lautaro Martinez'in hem Lukaku'nun hem Edin Dzeko'nun biraz gerisinde kaldı. Maç sayısı düşük. Hem Serie A'da hem Şampiyonlar Ligi'nde az süre buldu. Bu az süre bulmasının sonrasında da ayrılma ihtimali gündemde. Ancak şunu ifade edeyim. Inter oyuncudan bonservis geliri elde etmeyi hedefliyor. Ve e, bu bonservis gelirinin de hani mümkün olan en yüksek şekilde, en yüksek olmasını e, amaçlıyorlar. Bu nedenle bu Correa transferi çok kolay olacak bir transfer değil. Yani bugün nereden baksanız hani ben almak istiyorum deseniz yirmi milyon eurodan aşağı bir fiyatı olmaz. Çünkü daha yeni bir yıl önce yirmi yedi milyon euro ödenmiş bir oyuncu Correa. Çok iyi bir oyuncu bu arada. Yani santrfor olarak değil ama e, santrforun arkasında gezen bir oyuncu olarak etkili olabilecek. Türkiye Ligi'nde çok önemli performanslar sergileyebilecek bir oyuncu. İhtimal biraz zor gibi, onu da söyleyeyim. Ee, Orsolini benim çok beğenerek izlediğim bir oyuncu. Yani Bologna'yı yakından takip edenler Orsolini dediğimde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklar. Sağ ön oyuncusu, sol ayaklı bir oyuncu. Ee, Di Marzio tarafından dün Fenerbahçe'nin de ilgilendiği e, yönünde bir bilgi paylaşıldı. Aynı şekilde hem Napoli'nin hem de e, Fiorentina'nın bu oyuncuya talip olduğunu da yazdı aynı gazeteci. E, Orsolini Juventus'a çok genç yaşta transfer yapmış. Sonrasında forma şansı bulamadığı için Bologna'ya kiralanmış. Oradaki performansıyla da on beş milyon euroları görmüş. Yani bonservis ödemesi olarak Bologna on beş milyon euro ödemiş Juventus'a oyuncuyu kadrosuna katarken. Ve bu yılda dahil olmak üzere hep skor katkısı belli seviyede olmuş bir oyuncu. Geçmişte İtalya milli takımına seçilmiş bir oyuncu. Ee, tip olarak Zaniolo'nun biraz daha hani bir beden daha küçüğü diyebiliriz. Biraz Zaniolo daha uzun. bir doksan civarı bir boyu var. O e, Orsolini biraz daha kısa. Ama e, topla yeteneği, topla ilişkileri çok yüksek. Ve skor katkısı çok yüksek. Gol asist katkısı çok yüksek. Türkiye Ligi'nde çok büyük farklar yaratabilecek yıldız statüsünde bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yaşı da bu arada doksan yedi doğumlu, yani yirmi altı yaşında. Çok güzel bir yaş. Hem uzun yıllar faydalanabilirsiniz transfer ederseniz ve veya e, belki de hiç belli olmaz daha yüksek bir bedelle satabilirsiniz. Bonservisi on beş milyon euro. iki yıl daha sözleşmesi var. Ben bu oyuncuların, yani hem Correa'nın hem e, Orsolini'nin Fenerbahçe'nin gündeminde olmasında biraz açıkçası Arda Güler efe-, Arda Güler efekti görüyorum. Yani acaba Arda Güler ayrılıyor. Fenerbahçe yönetimi de ulaşabilecek tepkilere, yani muhtemel hepiniz tahmin ediyorsunuz zaten çoğunuz da Arda'nın ayrılmaması için e, hashtaglere destek veriyorsunuz. E, acaba diyorum ki yani Arda Güler ayrılacak, onun bölgesinde Jesus sağ önde kullanıyordu. Arda bir on numara olmasına rağmen. Onun bölgesinde görev yapabilecek net bir oyuncuyu hemen açıklayıp Fenerbahçe bu Arda Güler tepkilerini ya da işte oluşabilecek olumsuz tabloyu, olumsuz havayı dağıtmak için bu noktalarda çabuk mu adım atıyor diye düşünüyorum. Ee, yani Orsolini ve Correa isimleri, çünkü sağ ön olarak baktığımızda forvet arkası sağ ön e, olarak kullanabilecek oyuncular. Bu oyuncuların takıma katılımı e, bir anda Arda'nın o ayrılığını, e, o üzüntüyü ortadan kaldırabilir. Bu da benim tabii ki kendi kafamda biraz e, kurguladığım bir e, senaryo ama görüşmelerin olduğunu, Correa konusunda özellikle menajerinin Dzeko ile aynı olması dolayısıyla görüşmelerin olduğunu biliyoruz. Correa daha zor bir transfer. Bonservis bedeli çok yüksek. Orsolini biraz daha e, mümkün. E, mali olarak biraz daha mümkün. Yani Arda'dan gelecek bonservisin bir kısmıyla Orsolini'yi transfer edebilirsiniz. Çok da Fenerbahçe taraftarının seveceği bir oyuncu olduğunu düşünüyorum Orsolini'nin.
Genel olarak e, genel hatlarıyla e, gelecek oyuncu, yabancı oyuncu konusundaki durum bu. Yani sizin sorduğunuz sorulara da baktığımda genellikle Ferdi Kadıoğlu hep söylüyorsunuz, soruyorsunuz. Ferdi Kadıoğlu ile ilgili dediğim gibi Arda Güler gibi sıcak bir gündem yok. Bunun ötesinde gidecek oyuncuları soruyorsunuz. Ben Alioski'nin ayrıldığını, artık Fenerbahçe'de gelecek sezon olmayacağını söyleyeyim. Bunun dışında Gustavo Henrique bir yıl daha kiralık sözleşmesi var. Yani iki yıllık Gustavo'nun sözleşmesi. Bir yıl daha var. O oyuncunun ayrılacağını söyleyebiliriz şimdiden. Bunun dışında da e, şu anda işte Bruma ayrıldı. E, şu anda geleceği belli olan, evet bu oyuncunun e, Fenerbahçe'de artık bir kariyeri olmayacak diyeceğimiz bir durum yok. Bence gelecek hoca veya e, işte bu mali kongre sonrası tablo biraz daha belirleyici olacak bu noktada. Ama tabii ki Fenerbahçe'nin hani Edin Dzeko konuşuyoruz, işte stoper Becao konuşuyoruz, orta alana bir transfer yapabilir diye konuşuyoruz. üç dört tane ilk on bire sadece yabancı transferi yapacağını düşünürsek, daha bile fazla, hatta belki de beş yabancı transferi yapacağını düşünürsek bu noktada en az bir altı yedi tane yabancıdan çıkması gerekiyor, vazgeçmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Yoğun bir gidiş gündemi de olacak. Onu da tabii ki diğer videolarda sizlerle paylaşacağız. Bugün özelinde e, aktaracaklarım bu kadar. Tekrar Bruma'ya, buradan bizi izliyorsa sevgilerimi gönderiyorum. Fenerbahçe'ye kattıkları için teşekkür ediyorum. Futbol olarak çok bir şey katmadı ama ekonomik olarak en azından kar eden bir transfer olarak tarihe geçti. Ve kendi şahsımdan <laughs> özür diliyorum size söz verdiğim gibi. Umuyorum darısı Samatta'ya diyorum arkadaşlar. İnşallah Samatta'ya da böyle güzel bir talip çıkar. Samatta'yı da Fenerbahçe bu bonservis bedelleriyle, güzel bonservis bedelleriyle gönderir diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. E, bu arada hep gördüm, yani yorumlarınızı okudum. Çok güldüm Bruma'yla <laughs> alakalı yorumlara. Böyle şeyler olabiliyor gazetecilikte. Ben alışkın olduğum için çok umursamamıştım açıkçası ama sizin şeyinizi, ilginizi görünce e, güldüm, epey eğlendim. Ben de eğlendim. Siz de eğlenmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Hepinize çok teşekkür ediyorum tekrar beni izlediğiniz için. Kanala e, abone olmayı unutmayın. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna basın diyorum. Görüşmek üzere.